Merhaba arkadaşlar, trigonometri karma testi 3 başlayalım birinci sorudan. Şimdi gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için fx cos içinde sin x, f0 artı f 3pi bölü 2. Şimdi x gördüğüm yere 0 koyarsam cosun içinde sin 0'dır. Sin 0'ın değeri 0'dır. Buradan cos 0'ın değeri de 1 elde ettik. Şimdi x gördüğüm yere 3pi bölü 2 koyarsam cosun içinde sin 3pi bölü 2'dir. Arkadaşlarım pi yerine 180 yazarsam sadeleştir 90, sin 270. Sin 270'in değeri eksi 1'dir. Buradan cos eksi 1 elde ederiz. Kosinüs eksi yutar. Bu da cos 1'e eşittir. Buranın değeri 1, buranın değeri cos 1. Buradan da E şıkkı elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. Fonksiyonun periyodu kaçtır? Arkadaşlar derecesi çift ise periyot pi bölü mutlak a'dır. Neden? Çift ise pi'nin katsayısı tek olur. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Tek ise pi'nin katsayısı çift olur. Yani 2pi bölü mutlak a'dır. A dediğimiz şey x'in katsayısıdır. Oradan da 4'ün mutlağı 4 gelir. Pi bölü 4 elde edilmeli. Geçtim üçüncü soruma. ABC üçgeninde kenar uzunlukları ABC. Hemen şöyle bir üçgen çizelim. Burası A, burası B ve burası C. A açısının karşısı A, B açısı B, C açısının karşısı da C'dir. Sinüs teoremi uygularsam A kenarı bölü açısı sin A'dır. B bölü sinüs B'dir. C bölü sin C'dir arkadaşlar. O da 2R'ye eşittir. Şimdi A ile B arasında bağıntı verildiği için o yüzden bunu kullanırım. A 6B'ye eşitmiş. Burada yerine yazıyorum. 6B bölü sinüs A'nın değeri B bölü sin B'nin değerine eşit. B'ler gitti. Sin A yukarıya geçer ise sin A bölü sin B'nin değeri 6 elde ettik. Şimdi gelelim bu eşitliğe. 3 çarpı tanjant A sin A bölü kosinüs A'dır. Tanjant B sin B bölü kosinüs B'dir. Çarpım durumunda olduğu için yer değiştirir. 3 çarpı sin A bölü sinüs B kosinüs A bölü kosinüs B'dir. Sin A bölü sin B'nin değeri 6'dır. 6 çarpı 3'ten kos A bölü kos B'nin değeri 18 elde edilmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Eşitsizliği diyor ifadelerinden hangileri için sağlanır? Şimdi arkadaşlar 360 demektir 2pi. 2pi'nin esas ölçüsü 0'dır, yazmayız. Oradan da kosinüs eksi x elde ettik. 90'da isim değiştirir sin x. Birinci bölgede kosinüs işareti artıdır. Kosinüs eksiği yutar. Cos x oradan da büyüktür sin x gelmeli. Şimdi bir kere 180 bölü 4'ten 45 derecedir. 180'i 6'ya bölersem 30 derecedir. 180'i 6'ya böldük arkadaşlarım 30. 7 ile çarptığım zaman 210 derece. Yerine yazalım. Birinci maddeyi yazıyoruz. Cos 45 ve sin 45. Her ikisi kök 2 bölü 2 olduğundan dolayı bakın kök 2 bölü 2 büyüktür kök 2 bölü 2 sağlamaz. Geçtik ikinci maddeye. Kosinüs 30 değeri ve sinüs 30 değeri. Ve buradan 90'dan çıkarırsam sin 60'tır. İlla değerini normalde kök 3 bölü 2 1 bölü 2 de bilmeye gerek yoktur. Sinin açısı arttıkça değer artacağı için burası doğrudur. Geçtim üçüncü maddeye şöyle. Kosinüs 210, sinüs 210. Ve bunu arkadaşlarım 180 artı 30 şeklinde yazarsam 180'de isim değiştirmez. Kosinüs 30'dur. Üçüncü bölgede eksidir. Aynı şekilde 180 artı 30 yazdım. İsim değiştirmez. Sin 30'dur ve üçüncü bölgede bu da eksidir. Eksi ile çarparsam eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Ve buradan da arkadaşlarım kosinüs 30 değeri aynı zamanda sin 60'ın değerine eşittir. Sinde açı büyüdükçe değer büyür. O zaman 30 daha küçüktür 60'a göre ama değeri daha büyük olmaz. O yüzden yanlıştır. Yani yalnız 2 gelmelidir. Geçtim 5. soruma. Şekildeki dörtgenin diyor köşelerinde yönlü açılar gösterilmiş. Buna göre yönlü açıların sayısı doğru belirtilmiş. Trigonometride saat yönünün tersi pozitiftir. Saat yönü de eksidir. Bakın bu saat yönü eksidir. Şöyle yaptığımız zaman bakın böyledir. Trigonometride saat yönünün tersi olduğu için artıdır. Bu da böyle gittiği için artı. Saat yönünde gittiği için bu da eksidir. 2 tane eksi, 2 tane artı, C şıkkı gelmelidir. Geçtik 6. sorumuza. Sin pi bölü 2 artı 33 pi bölü 4 ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi ben size bu soruyu iki yolla çözeyim. Birinci yol. Buranın tamamına alfa der isem sinüs pi bölü 2 artı alfadır. 90'da isim değiştirir. 90 ile topladığım ikinci bölgedir. İkinci bölgede sinin değeri artıdır. Ve alfanın yerine yazarsam, bakın bu alfa dar açıda olsa geniş açıda olsa hep aynı yöntemle yapıyoruz. 33 pi bölü 4. Esas ölçüsünü bulalım.
Paydanın iki katına böleriz. 4 pi, oradan 32 pi. Kalan pi, buranın kalanı, buranın paydası alınır. Yani kosinüs pi bölü 4. Pi yerine 180 derece yazarsanız kos 45'tir. O da kök 2 bölü 2 gelmelidir. Şimdi geçtim ikinci yol. Sinüs pi bölü 2 artı 33 pi bölü 4'tür. Paydayı 2 ile çarpar isem sinüs 35 pi bölü 4'tür. Paydayı hemen 2 ile arkadaşlar çarparım. Yani esas ölçüsünü bulmak için 8'e böldüm. Yine 4 pi'dir. 32 pi. Buradan da 3 pi. Buranın kalanı, buranın paydası. Yani sinüs 3 pi bölü 4 elde edilir. 180 derece yerine yazarsam 45 ile 3'ü çarptım sin 135. O da sin 45'e eşittir. O da yine kök 2 bölü 2'dir. Eğer bu değerleri, yani kök 2 bölü 2'nin değerini bilmeyen arkadaşlar var ise mesela burası 45, burası 45. 1, 1, kök 2. Yani sin 45'in değerinin nasıl geldiğini bilmeyenler arkadaşlar için. Sin 45 karşı bölü hipotenüs 1 bölü kök 2, paydayı eşleniğine çarpar isek kök 2 bölü 2 değeri elde edilmelidir. Geçtim arkadaşlarım 7. soru. İfadesinin değeri kaçtır? Hemen arkı harflendirirsek alfa diyelim. Buradan sin pi bölü 2 eksi alfadır. 90'da isim değiştirir bakın kosinüs alfa ve birinci bölgede sinin işareti artıdır. Bizden istenilen kosinüs alfa. Ark tanjant kök 2 bölü 4 eşittir alfa. Karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Tan alfa kök 2 bölü 4'tür. Tanjanttan kosinüsü bulabilmek için dik üçgen çizeriz. Neydi? Tanjant karşı bölü komşudur. Burası da m dersem. Kök 2'nin karesi 4'ün karesi m kare. 18 eşittir m kareden karekökünü aldığımız zaman 3 kök 2 olmalıdır. Ve buradan da yerine yazalım. M değeri 3 kök 2. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. 4 bölü 3 kök 2. Paydayı eşleniğinle çarpar isem 4 kök 2 bölü 6'dır. Sadeleştirdiğim zaman 2 kök 2 bölü 3 cevabını elde ederim. Geçtim 8. soruma. Eksi 2115 derecelik açının esas ölçüsü. Eksiği görmüyorum arkadaşlarım. Direkt 2115'i 360'a bölüyorum. 5 kere var 1800. Ve buradan çıkardığım zaman 315 derecedir esas ölçüsü. Ama önündeki eksi ile eksi 315. Esas ölçü hiçbir zaman eksili gelemez. Pozitif oluncaya kadar 360'ın katı eklenir ve buradan da 45 derece gelir. 45 demek pi bölü 4'tür. O da D şıkkında mevcuttur.
Geçtim 9. soruma. Diyor ki sıralamaları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Burası zaten tanjant 65. Aynen yazıyorum. 180 eksi 70 şeklinde 110'u yazarsam isim değiştirmez tan 70, ikinci bölgede eksidir. 180 artı 70 diye yazarsam tan 70'tir ve üçüncü bölgede artıdır. Tanjantta değer arttıkça, açı arttıkça değer artar. O yüzden birinci bölgede açısı büyük olanın değeri daha büyüktür. Tan 70 büyüktür. Tan 65 eksili olarak en küçük eksi tan 70. Burası z idi. Burası x'ti. Burası da y. A şıkkı gelmelidir. Geçtim 10. soruma. Yukarıda ABC üçgeninde D, BC'nin elemanı AD AC'ye eşit alfa ve beta verilmiş. Kosekant alfa bölü 2 2.6 ise tanjant beta. Şimdi kosekanttan bir yola çıkalım. Neydi kosekant? 1 bölü sindi. O zaman kosekant alfa bölü 2 1 bölü sin alfa bölü 2 26 bölü 10'dur. Ters çevirirsem sin alfa bölü 2 10 bölü 26'dır. Sadeleştirdiğim zaman 5 bölü ne gelir? 13. Şimdi ikiz kenardan indirilen dikme hem kenar ortaydır hem de açı ortaydır. Neydi sin alfa bölü 2? Karşı bölü hipotenüstür. O zaman buralarda 5'e 13. Özel üçgenden dolayı 5, 12, 13 üçgeni vardı. Yükseklik 12 gelir. Şu açım 180 eksi beta'dır. Bizden tanjant 180 eksi beta'nın değeri karşı bölü komşudur. 12 bölü 5'tir. 180'de isim değiştirmez. İkinci bölgede eksidir. Eksiyi karşı tarafa atıyorum. Şıklarda olmadığı için paydayı 2 ile genişletiyorum. Eksi 24 bölü 10'dur. O da eksi 2.4 elde edilmeli. Geçtim 11. soruma. Aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Şimdi hemen karşı tarafa gönderiyorum. Eksi tan y artı tan y olur. Y'yi yalnız bırakıyorum. 180 artı x. Şimdi ilk birinci maddeden denemeye başlıyorum. Tanjant eksi x arkadaşlarım eşittir. Y yerine 180 artı x yazıyorum. 180 de isim değiştirmez ve 3. bölgede artıdır, tan x gelir. Tan eksi x. Bu ne zaman birbirine eşit olur? X'in 0 olduğu zamandır. O zaman olabilir. Geçtim ikinci maddeye. Şöyle yazalım. Yine y'yi yalnız bırakıyorum. 360 eksi x'tir. Tanjant eksi x, tanjant 360 eksi x'tir. Ve 360'ta isim değiştirmez. 4. bölgede de eksidir. Tanjant eksiyi kusar eksi tan x'tir. Ya burada da eşittir. Geldim 3. maddeye. Y'yi yalnız bırakırsam 270 eksi x'tir.
Tanjant eksi x eşittir tanjant 270 eksi x. 270 derecede isim değiştirir ve 3. bölgede değeri artırır. Ama bu ifadem bu ifademe eşit olamaz. O yüzden B şıkkı gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Aşağıda santimetre cinsinden uzunluk ölçen iki eş cetvel verilmiştir. Üstteki cetvel C köşesi sabit kalmak koşuluyla ok yönünde 30 derece döndürülüyor. Yeni durumdaki AB uzunluğu. Şimdi arkadaşlarım burası 5. Burası 3. Şurası alfa olsun. 3 kenar biliniyor ise kosinüs teoremi. Hemen uygulayalım. 7'nin karesi. Sonra 5'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 3 çarpı kosinüs alfadır. 49 eşittir. 25 artı 9'dan 34 eksi 2 çarpı 5 çarpı 3 30 kos alfadır. Karşı tarafa gönderdim. 15 eşittir. Eksi 30 kos alfadır. Eksi 1 bölü 2 kosinüs alfadır. Eksiği görmezsek 1 bölü 2'yi veren 60'tır. Eksili olabilmesi için 180'den çıkartırsan 120 derece elde edilir. Hemen şöyle yazalım. 120 derece. Bakın burada diyor ki C köşesi sabit, ok yönünde 30 derece döndürülür. Ben bunu şöyle 30 derece bakın döndürür isem tamamı 120 idi. Buraya 90 kalır. Buranın uzunluğu yine nedir? 5'tir. Buradan yeni AB'yi istiyor. Hemen şöyle arkadaşlarım. Burası 5, 90, burası 3, B ve A. Pisagor yapıyorum. 5'in karesi, 3'ün karesi, x kare. 34 eşittir x kareden. Karekökünü aldığım zaman kök 34 gelmelidir. Geçtim hemen 13. soruma. İfadesinin özdeşi nedir? İlk baştaki parantezin içindeki sin artı kosu aynen yazıyorum. Sekant ne demekti? S ile başlamış C olmalı paydası. 1 bölü cos x. Kosekant ne demekti? 1 bölü sin x. Bölü tanjant sin x bölü kosinüs x'tir. Kotanjant cos x bölü sin x'tir. Ve buradan paydalarını eşitleyelim. Burayı sin, burayı cos, burayı sin, burayı cos'la çarpıyorum. Birincisini yine aynen yazıyorum. Hatta şöyle yazayım yine. Sin artı kosinüs x çarpı. Burayı yaptığım zaman sin artı kosinüs x bölü sin x çarpı kosinüs x elde edilir. Bölü. Sin kare artı kos kare gelir. O da 1'dir arkadaşlarım. Sin x çarpı cos x. Bunlar birbirini götürdü. Sin x artı cos x, sin x artı cos x. Yani sin artı kosun parantez karesi gelir. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı.
Artı ikincinin karesi kos kare. Kos kare ile sin karenin toplamı 1'dir. Yani 1 artı 2 sin kos elde edilmelidir. Geçtim 14. soruma. Diyor ki 0 ile 90 derece aralığında buna göre hangisi doğrudur? Sekantın değerini istiyor. Arkadaşlarım 0 ile 90 derece aralığında ise o zaman birinci bölgededir. Sekant demek 1 bölü kosinüs demektir. Kosun değeri birinci bölgede nedir? Artıdır. Dolayısıyla arkadaşlarım benden bu ifadenin değerini istiyor. 1 bölü olduğu için payda ne kadar büyük olursa değer o kadar küçük olur. Bu aralıkta kosinüs 90 sıfırdır. Kosinüs 0'da 1'dir. 0 ile 1 aralığındadır. Kosun en büyük değeri 1 gelir. O zaman ifadenin en küçük değeri de 1 olmalı. Sekantın en küçük değeri 1 gelmelidir. Geçtim 15. soruma. Diyor ki fx sin x çarpı tan x artı cos x. Buna göre f 5 derece kaçtır? Hemen x gördüğüm yere 5 derece koyayım. Sinüs 5 derece, tanjant 5 derece artı kosinüs 5 derece. Ve buradan sin 5 çarpı tanjant sin 5 bölü kosinüs 5'tir. Artı kosinüs 5. Paydayı eşitlersem kosinüs 5 ile. Buradan sin kare 5 geldi. Artı kos kare 5 geldi. Bölü kosinüs 5. Burası 1'dir arkadaşlarım. Sin kare kos kare. 1 bölü kosinüs 5'tir. Paydası C ise o zaman S olmalı. Bu da sekant 5'e eşit gelmelidir.